Bana özlemek nedir diye sorsalar, bir kuşun kanadında seni aramak derim. Her çırpınışında göğe yükselen bir hayat, her inişinde kalbime düşen bir sızı derim.
Demiri toz eder
Gecenin karanlığında, en sessiz anında aya bakarak,
gökyüzü,
acaba o da görüyor mu?
gökyüzü.
Aya bakıyor mu şimdi? Orada mısın diye sormaktır derim.
Sevgiyi yoz ederler
Bir şarkının ortasında boğazımdan düğümlenmek,
ser gözüne.
adını anmadan bile ağlamaktır özlemek.
Sevgi
Bana sevmek nedir diye sorsalar, seni gösteririm.
ederler serperler.
Anlatamam, kelimeler yetmez yüreğimdeki duygulara. Sevmek sensizliğe rağmen seni yaşamak, adını kalbimin her atışında gizlemektir derim. Bir nefeste seninle var olmak, her nefeste sana yeniden doğmaktır derim.
Muratsız loy ölüm düşmüş.
Özlemek uzakları yol etmek, sevmek mesafeleri aşkla eritmek.
Kurşun
Özlemek her gece dua niyetine ismini anmak.
şu
Sevmek, sevmek Rabbimden seni dilemektir derim. Özlemek seni beklemek değil,
kurşun
her bekleyişte biraz daha yanmaktır.
etmiyor şu susmayan dil.
Sevmek seni sevmekle değil, sana rağmen bile, sana rağmen bile senden vazgeçememektir.
Kurşun etmiyor
Senden vazgeçememektir.
dillerime. Kurşun bile kâr etmiyor şu susmayan dillerime.